Selam, ben Barış.
Ben Ebu.
Arkadaşlar başıma talihsiz bir olay geldi. Evde bıçakla bir şeyler yaparken elimi yanlışlıkla kestim. 6 dikiş atıldı.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun diyenlere şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Rica ederim.
Bunu zaten Instagram'dan duyurmuştum.
Sağ ol abi.
<laughs> Aslında tam da kampa gidecektik ama işte bazı pansuman falan olayları olduğu için atlattıktan sonra size sözümüz var. Çok yakın zamanda 3-4 kamp gelecek yani. O kadar fazla gideceğiz kampa. Şimdi doğada yemek yapmaya geldik. Bir kamp yemeği yapacağız arkadaşlar. Öyle durmadan ya. <laughs> Bir kamp yemeği yapacağız. Ama elim sakat olduğu için ve yemek yorumlarının altında genelde bir kere de Ebu yemek yapsın da görelim dediğiniz için yemeği Ebu yapacak arkadaşlar. Ben tarif edeceğim, Ebu yapacak. Şimdi malzemeleri saymaya gerek yok. Zaten sırasıyla göstereceğiz. Çantanızın her yerine sığabilecek bir rende temin ederseniz çok kolaylıkla işinizi görecek. Birçok kampa da götürmüyor değiliz. Götürüyoruz. Birçok işimizi de rendeyle yapıyoruz. Çünkü bazı yemeklerde, yani bazı soslarda daha doğrusu rende işimize yarıyor. Şimdi yapmamız gereken Ebu. Şimdi bunu, bu soğanı bunun içine rendele. Onu da gösterebilirsin istersen.
Bu da durmuyor yerinde. <laughs> Alt.
Yani iki elin var diye tahmin ediyorum. Benim bir tane var.
Yo hayır hayır abi şu şekilde bak. Gördün mü? Kayıyor, şu alttaki kayıyor.
Ha, ne yapacağız ona?
Dur ben ona çözüm bulacağım.
Ve böyle başıma kötü bir olay geldikten sonra şunu fark ettim arkadaşlar. Tek elli olmak gerçekten dünyanın en kötü şeylerinden bir tanesi. Ama şeyden sonra hani böyle çift ele alışıp da tek ele düşmek. Çünkü giyinirken bile insan zorlanıyor.
Ben giydiriyorum ya.
<laughs> Ebu giydiriyor geri beni. Melih soyunduruyor, <laughs> Ebu giydiriyor. Şu an bak mesela çok basit bir şey bir de mecburen 7-8 şey yaparak açmak zorunda kalıyorum. Ebu onu rendeledi. Bu rendelerken ben şöyle birazcık yağ koyacağım içine. Sosumuzu hazırlıyoruz. Burada olayımız sosumuz. Size dediğimiz gibi söyledik mi bilmiyorum da kamp dürümü yapacağız.
Söylememiştik.
Söylememiş miydik? O zaman kamp dürümü yapacağız ve ayrıyeten kendi oyduğum tahta kaşığı da getirdim. Kendi kendime söz vermiştim. Bu hafta sizlere çarşamba veya cumartesi günü şey yayınlayacağım diye. Kaşık oymayı yayınlayacağım diye ama mecburen elim sakatlandığı için onu bu hafta es geçtik diyebilirim. Bir 10 gün sonraya falan kaldı.
Şimdi soğanı rendeledik.
Soğanı rendeledin. Hiç bozmadan, hiç bozma.
Hiç bozmuyoruz arkadaşlar.
Soğandan sonra arkadaşlar bir tane yeşil biber. Bu Charleston diye de geçiyor. Bir tane de bundan rendeliyoruz arkadaşlar. Ha, şimdi büyük yerinde rendeleyebilirsin Ebu. İstersen yakın al rendeleme şeyleri görünsün. Yağ da bu kadar koydum arkadaşlar. Şu çaydanlığımızı şöyle şu tarafa çekebilirim. Çayımızı da yaptık. Güzelce çayımızı içiyoruz. Nasıl Ebu yemek yapma?
Çok güzel. Herkese yemek yapmayı tavsiye ederim arkadaşlar. Doğaya çıkıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz. İçinizdeki bütün kötülük şey falan ne varsa hepsini atıyor gidiyor. Şu anda benim içimdeki bütün böyle olumsuz havaların hepsini rendeyle beraber buraya rendeliyorum.
Bu arada hava da -10 derece.
Ve sevgimi de rendeliyorum ki yemek tatlı olsun diye.
Çay da hemen soğumuş. Yani emek diyoruz arkadaşlar. Elim kesik, hava -10 derece. <laughs> Üşüyerek de olsa geldik yapacağız. Bu sefer büyük bir ateş yaktık. Ekip olarak eve gitmemeyi planlıyoruz. Gece de olsa bu yemeği bitireceğiz. O da bitti mi Ebu'cum? Şimdi Bir tane de arkadaşlar kırmızı kapya biberimizden rendeleyeceğiz. Bunu şöyle ateşe bırakabiliriz. Beklenen performansın üstünde bir gidişatı yok mu? Sizce de bir yorumlara yazın. Mesela Ebu'dan biz Melih'le ben asla böyle bir performans beklemiyorduk. Ben şu an bile parmaklarını keseceğini umut ederek <laughs> bakıyorum. Çünkü hiç yapmadığı bir şey.
<laughs> Ben şu anda sürekli gülüyorum ki Barış abi sürekli beni eleştiriyor.
<laughs>
Videolarda hiç gülmüyor. Naz güler.
Hayır, ben eleştirmiyorum. Şimdi gelen mesajlar şu şekilde. Ebu'nun yüzü çok asık. Ebu mutsuz mu? Ebu intihar mı edecek diye korkuyorum diye <laughs> mesajlar geliyor. Arkadaşlar Ebu'nun yüzünün asık olmasının sebebini şimdi açıklayacak. Şimdi bu kapyayı da ateşe atmayacağım. Aslında diğer biberi de atmayacaktım da unuttum.
Ebu attı.
Bunu arkadaşlar şöyle koyuyorum. Bunu kuşlar yiyor. Bunu unutmayın. Böyle şeyleriniz varsa kesinlikle bir kenara koyun. Hatta direkt geldiler bile. <laughs> Bu kadar mı ya? En son olarak bir tane domates. Bak bir biber, küçük soğan, bir yeşil biber, bir kapya biber. Bir tane domatesi rendeliyoruz. Domatesi rendelemek için soymanıza gerek yoktur. Zaten rendelerken o dış kabuğu en dışa doğru açılacaktır. O yüzden hiç öyle şey yapmanıza, soymanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle hafif bir salça efekti verecek. Zaten bunun içine tekrardan şöyle ufaktan bir salça da girmeyi planlıyorum. Ayrıyeten bir şey daha söylemek istiyorum. Yemek yaparken yaptığımız yemeklere o yemek öyle mi olur, bu yemek böyle mi olur diyen çok kişi var. Değil mi Melih?
Evet ama bunlar bizim tarifimiz, bilmiyorum.
Yorumlarda. Yani arkadaşlar yemek yaparken özgür olun. İçinizden nasıl geliyorsa öyle yap. Mesela adam belki de kapya biberi sevmiyor. Belki de soğanı sevmiyor. Mecburen tarife uymak zorunda değil ki. Soğan değil de sarımsak koyabilir. O yüzden arkadaşlar yemek yaparken özgür olun. Bunu size söylüyorum kesinlikle. Türkiye'de zaten yemek işiyle uğraşan büyük kanallar da var. Mesela Bir Yemek İste Suat Durmuş. Ona da çok teşekkür ederiz. Böyle yenilikçi yemeklerle bize öğrettiği şeylerden dolayı bütün Türkiye adına teşekkür ediyorum. O kanalı izlerseniz zaten şunu söylemekte. Neyi seviyorsan onu koy içine. Yemek tamamen özgür bir platform. Değil mi bu?
Aynen abi, özgün olacaksın ya şu hayatta.
Ateşimizin üstüne koyuyoruz. Yalnız sobayı öyle güzel hazırladım ki var ya bak. Şimdi arkadaşlar bu aşamada yapmamız gereken şey yemeğimizi her şeyini koyduk. Aslında bunlar normalde, şimdi Ebu'ya çok güvenemediğim için <laughs> hepsini bir rendelettim. Normalde mesela önce soğanı yağ rendeleyip biraz tuz ekleyip ondan sonra kavurduktan sonra işte biberleri ekleyip biraz tuz ekleyip her ürün kattıktan sonra birazcık tuz eklemeniz gerekiyor. Şimdi ben hepsinin tuzunu bir ekleyeceğim. Şöyle ekleyelim. Çok güzel bir lezzetli bir şey biliyor musunuz? Siz hiç denemediniz de ben bunları denemiştim. Zamanında yiyorduk yani, yapıyorduk. Bu TDF eğitim kamplarında falan yapıyorduk o zamanlar. Şurada bak tam ateş var. Birazcık böyle çek. Harika bir şey olur orada.
Bir de böyle insan kamplara gittiği zaman ellerindekileri kullanıyor, böyle yeni şeyler üretiyor.
Açalım mı biraz daha şöyle? Tabii ki ben o yüzden diyorum her zaman yeni şey elinde ne varsa onunla yapacaksın.
Zaten elinde olan şey de sevdiğin şeydir.
Mesela bak biz gittik ne yaptık? Antrikot steak yaptık. Dediler ki pilav lapa gibiydi. Değildi.
Çünkü kameramızdan dolayı öyle çıktı. Dediler ki o kadar yağ o et pişirilir mi falan gibisinden söylediler. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim orada denediğimiz et biçimi avcı bifteği yapma şekliydi. O çok yağda yapılıyor. Ha steak dediğiniz ızgarada ya da böyle yüksek ateşte tavada tamam oluyor. Ama bizim yaptığımız gibi çeşitleri de var. Birazcık böyle araştırırsanız zaten bu bilgiyi edinmiş olursunuz.
Ben hallederim. Sen dur abi. Tek elinle erkek işine karışma, dur ya. <laughs>
Şu kıvama ulaşacağız arkadaşlar. Bu güzelce kavrulacak. Fokurdamaya başladı. Şimdi bu aşamada hemen kendi hazırladığım özel bir şeyim var biliyorsunuz. Şöyle gel yakından da göstereyim. İçinde mor çiçekli olan özel bir baharat şeyim var arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle içine ekleyeyim. Çok güzel. Himalaya tuzu falan da var içinde. O yüzden şey olmaz, çay olmaz.
Mesela annem bana şey yapardı abi. Karabiberi balın içine atar falan yedirirdi, öyle şeyler yapardı.
Evet o var. Mesela zencefil bal, karabiber bal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyice bir suyunu saldı. Ondan sonra tekrardan toplandı. Şimdi bunun için yapmamız gereken şey galiba bunu tek elimle yapabilirim diye umut ediyorum. Çöplerimizi atmayalım. Ateşe de naylon, plastik vesaire gibi şeyler atmayın arkadaşlar kamptayken. Ne olacak eriyor gidiyor diye düşünmeyin. Onlar böyle küçük bir top haline gelip ondan sonra şimdi içine krema da ekleyebilirsiniz ama ben süt eklemeyi tercih ediyorum. Şöyle sütünü ekliyoruz arkadaşlar. Zaten bunun aşamasında birazcık süt kaynadıktan sonra diyeceğim de süt direkt kaynamaya başladı. Şöyle bir küçük 200 ml'lik süt ekleyin. Bu sosumuz var. Bunu unutmayın. Kamp dürümünün önemli olan noktası sosu. Şu an mesela buna yumurta kırıp menemen diye de yiyebilirsiniz. Sütlü menemen yiyen var mı? Deneyen var mı acaba? Çok merak ettim şu an. Kremalı ya da sütlü menemen deneyen var mı aranızda arkadaşlar? Ebu internet üzerinden almıştı bunu. En ucuz kamp tenceresi diye.
Evet.
Kaç almıştın?
Evet. 40 liraya almıştım.
Çok soran oluyordu ateş üstünde denediniz mi falan filan diye. İlk defa ateş gördü. Bugün nasibinde bugünmüş.
Aynen.
Herhangi bir delinme, yırtılma, ne bileyim bir şey olmadı.
Yani. Ya zaten daha önce denediğimiz ateş şeydi. Kamp tüpünün ateşinde denemiştik. Şimdi ilk kez ateş üzerinde, yani odun ateşi üzerinde denedik.
O da
Onda da herhangi bir şey olmadı. Gayet başarılı bir şekilde gidiyor. İnce olması da herhalde hızlı ısınmasına da yardımcı oluyor diye düşünüyorum.
evet, hem de hafif. Bayağı da hafif.
Evet, hafif.
2 tatlı kaşığı kadar un getirmiştim. Bunu açar mısın? Lan ne kadar iyi ikiliymişiz ya. <laughs> Onu dökeceğim ama çok hızlı bir şekilde hemen karıştırmamız gerekiyor. Bir elinde de kaşık olsun. Ben de bunu tutayım. Şimdi döktükten sonra güzelce hepsini dök içine. Birazcık kaldı. Heh. Hemen hızlıca karıştır. Un koymamızın sebebi arkadaşlar bunun iyice bir birbirine geçmesi. Ama hızlıca karıştırmamız gerekiyor ki topaklanma yapmasın.
Şimdi güzelce hepsi birbirine böyle bağlayacak. Un bağlayıcı nokta. Hatta şöyle birazcık ateşten çekeyim, güzelce karıştırsın Ebu. Yani bağlayıcı noktası olmazsa sos da arkadaşlar, bu bazen un olur, bazen başka bir şey olur. Onu da yaptıkça göstereceğim size. Bağlayıcı noktası olmazsa sosunuz çok sıvı olur. O da böyle yapacağımız dürümde akar gider. Öyle bir şey istemiyoruz. Ki yemek kaşığı salçamız var. Biraz da renk ve tat versin diye onu da getirdim. Şimdi bu aşamada da bunu ekleyeceğiz. Diyecekler ki şimdi salçayı niye sonra ekledin, pişmeyecek falan filan diye. Valla öyle güzel pişecek ki yani evde dene ya da kampta dene, sonra bana mesaj at. Bugüne kadar size çiğ bir şey yedirdim mi Ebu? <laughs> Ebu'ya sanki yedirmişim gibi.
Hayır. <laughs> Yemedim abi. Biliyorsun ya abi, az pişmiş bile yiyemem.
Ve aynen arkadaşlar, Ebu kesinlikle az pişmiş bile yiyemiyor. Şimdi salçamızı da koyduk güzelce şöyle. O bağlayıcı noktadan sonra bu güzel bir renk aldı değil mi Ebu?
Aynen.
Kamp dürümünün ana malzemesine BİM'de, A101'de ya da marketlerde satılan hazırlanmış, işte dondurulmuş şey et döner arkadaşlar. Aslında bu çok et değil, böyle kıyma döner gibi bir şey. Ama arkadaşlar Sivas gibi bir yerde böyle mesela yaprak et döner yediğinizde, ki Bursa'da da güzel oluyor o iş. Yediğinizde gerçek yaprak döner. Bunların tadı hoşunuza gitmiyor. Çünkü bunlar kıyma döner olduğu için arkadaşlar hiç de hoş olmuyor. O yüzden şimdi bunu birazcık yakışıklı, güzel ve lezzetli yapmaya çalışacağız. Bunun da çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi malzememizi bunun içine koyuyoruz.
Dökeyim abi şimdi.
Dök dök. Bak giderek parmaklarım güçleniyor ha Melih. Fark ettin mi? Şimdi bunun içinde arkadaşlar şöyle yanmaması için birazcık yağ dökeceğim. Tuzumuzdan da birazcık koyduk arkadaşlar ve en son olarak şimdi bunun üstüne karabiber ekleyeceğiz. Ete her zaman karabiber yakışır. Bu karabiber de arkadaşlar evde kendimiz çekiyoruz. Yani bunun içine doldurduğumuza bakmayın. Evde kendimiz çekip bunun içine dolduruyoruz. Sonra şey diye yorumlar geliyor. Ete öyle karabiber konur mu, çamur gibi olur. Onu da işte dediğim gibi bir yemek işte Suat Durmuş kanalından öğrenmiş. Biliyor musun? Hani deneyimi yok ama <laughs> oradan yaz yani bize öyle olur mu falan diye. Canı sağ olsun ama yazıyor ya. Yine de bir şeyler eklemeye çalışıyor bize. Tamam.
Şu anda burada emek var arkadaşlar. Elim yanıyor. <laughs>
<laughs> Şöyle lavaşı da üstünde bir et şeyle ısıtalım. Ah, harika. Tamam. Şimdi bak Ebu'cum. Elime şöyle koyayım çok hareket ettirmeden. Şunu bir alayım Ebu. Şimdi sosumuzdan alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kepçe alsam yeter. Sosumuzu üstüne döküyoruz. Şöyle yayıyoruz. Hah, güzel. Şimdi buradan birazcık da tutsana Ebu onu. Şundan alıyoruz. Etimizden de koyuyoruz şöyle. Şöyle yeterli sanırım. Hı. Şimdi Ebu katla.
Biz neler yiyoruz böyle ya. <laughs> Cidden biz neler yiyoruz böyle.
Arkadaşlar kesinlikle denemeniz gereken bir lezzet. Değil mi ebu?
Kesinlikle abi.
Gerçekten çok süper oluyor. Et gerçekten şu an bayağı lezzetli. Deneyen arkadaşlar Instagram'dan mesaj olarak atarsa cumartesi dağcılarına afiyet olsun şimdiden. Değil mi Melih?
Afiyet olsun abi.
Emek var arkadaşlar. <laughs> Elim kesikken Ebu'ya yemek yaptırdım. Var siz düşünün. <laughs> Ama elin lezzetliymiş Ebu.
Harbi mi? Dedim ya abi sevgimi de atacağım içine diye.
Eline sağlık, gerçekten güzeldi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz. İnşallah bir gün size yemek yaparım. Hep birlikte yeriz.